İlk çağ uygarlıkları konusu. Eski çağlarda Türkiye, evet Türkiye tarih boyunca birçok uygarlığa beşiklik yapmıştır. İnsan topluluklarının kültürlerinin kaynaştığı bir merkez olmuştur Anadolu'muz. Evet, Türkiye'nin birçok uygarlık bakımından tercih nedenleri şunlardır arkadaşlar. Evet, gerçekten ülkemiz e, çok her şeyiyle, tabiatıyla, iklimiyle arkadaşlar, konumuyla çok önemli bir noktada. O yüzden birçok medeniyetin tercih ettiği bir ülke olmuştur. Yani bir toprak olmuştur. Evet, Türkiye şimdi uygun iklimi, e, göç ve ticaret yollarının üzerinde bulunması, jeopolitik konumu, Asya ile Avrupa birbirine bağlaması Anadolu'nun Türkiye'nin arkadaşlar yurt olarak edilmesinde e, başlıca nedenlerdir. Milattan önce ikinci binden milattan önce e, altıncı yüzyıla kadar Anadolu. Milattan önce iki binli yıllarda Asurlu tüccarlar tarafından Kayseri, e, Kayseri'ye yani Kayseri Kültepe'ye yazının getirilmesiyle Anadolu'da tarihi çağlara başlamıştır. Evet, tarihi çağların başlaması için yazı gereklidir. Anadolu'ya da yazıyı getiren Asurlu tüccarlardır. Yani Anadolu'ya yazı ticaret sayesinde Asurlu tüccarların sayesinde gelmiştir. Milattan önce iki binli yıllardan sonra Anadolu'da Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonyalılar, Urartular gibi e, uygarlıklar kurulmuştur. Hititler. Hititler e, milattan önce bin yedi yüz, milattan e, önce yedi yüz yıllar arasında Anadolu'da yaşamışlardır. Hititler milattan önce e, iki binli yıllarda Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya gelerek e, Orta Anadolu'da Kızılırmak çevresine yerleşmişlerdir. Hititler ilk başlarda feodal beyliklerden oluşmuş bir devletti. Yani e, büyük toprak sahipleri yönetimlerde söz sahibiydi arkadaşlar. Yani e, parça parça, kopuk kopuk bir e, medeniyetti Hititler. Yani merkez otoriteleri sağlam değildi. Feodal beylikler e, devletin içerisinde yer alıyordu. Merkezi otorite zayıftı. Daha sonraları bu beylikler kaldırılmış, yerlerine merkezden valiler atanmıştır. Bu değişiklikle merkezi yönetim e, güçlendirilmek istenmiştir. Şimdi Hititlerin başında bulunan kral hem başkomutan, sonra e, başrahip, başyargıç yetkilerine sahipti. Bu durum kralın mutlak otoriteye sahip olduğunu gösterir. Bakın, kral hem orduların başında başkomutan, hem başrahip dini lider, hem de başyargıç arkadaşlar. Yani en üst yargı merciği Kralmış. E, devlet yönetiminde bir de e, Tavananna adı verilen kraliçeler varmış arkadaşlar. Kraliçeler devlet yönetiminde krala yardımcı olur, dini törenleri yönetir, kral savaşa gittiğinde ülkeyi idare ederdi. E, Kadeş Antlaşması'nda kraliçenin de e, mührünün olması devlet yönetiminde kraliçenin etkinliğini gösterir arkadaşlar. Yine Hititlerde soylulardan oluşan Pankuş Meclisi devlet e, işlerinde krala yardımcı oluyordu. Hititlerin ilk zamanlarında bu meclisin yetkileri çok fazlaydı. İmparatorluk döneminde bu meclisin yetkileri azalmış, kralın yetkileri artmıştır. Sümer kanunlarından etkilenmişlerdir Hititler. Demek ki bir medeniyet başka bir medeniyeti etkileyebiliyor arkadaşlar. Evet, Sümer kanunlarından etkilenmişler Hititler. Özellikle e, aile hukuku, yani medeni hukuk anlamında e, alanında düzenlemeler yapmışlardır. Ceza hukukları fidye esasına göredir. Yani birisi bir suç işlemişse e, şimdi hapse atılabilir. E, ama hapse atılmak istemeyen, hapse yatmak istemeyen e, kişiler elinde eğer parası, pulu varsa arkadaşlar bunun karşılığını öder ve hapis cezasından kurtulurlardı ya da idam cezasından kurtulurlardı. Evet, fidye e, esasına göre ceza hukukları belirlenmiş. Hititlerde çok tanrılı din anlayışı varmış. Komşu ülkelerin tanrılarına da inanmışlardır. Anadolu'ya bin tanrı ili adını vermişlerdir. Asurlardan aldıkları çivi yazısını ve kendilerine ait hieroglif yani resim yazısını kullanmışlardır. Demek ki iki türlü yazıyı kullanmışlar. Çivi yazısı ve resim yazısı denilen hieroglif yazısı. E, Sümerlere ait Gılgamış destanını kendi dillerine tercüme etmişlerdir. Bu durum kültür etkileşimini gösterir. Hititler e, olayları ve gelişmeleri günü gününe kaydettikleri yıllıklar yani anallar hazırlamışlardır. Bu yıllıklarında zaferleri kadar yenilgilerine de yer vermişlerdir. Bu durum yıllıkların yansız bir belge olduğunu gösterir. Evet, Hitit kralları e, başa geçtikten sonra her sene arkadaşlar e, yaptıklarını yazdırırlardı. Şu savaşı yaptık, bu savaşta galip geldik, bu savaşta yenildik. Çünkü biliyorlardı ki ahiret inancı var. Tanrılarına, ki çok tanrılı inançları vardı. Tanrılarına hesap vermek amacıyla anal denilen yıllıkları tutmuşlardır arkadaşlar. Ee, bakın galibiyetlerinde, mağlubiyetlerinde yazmaları objektif davrandıklarını gösterir ki bu belgede tarihçiler tarafından yansız belge olarak kabul edilir. Frigler milattan önce sekiz yüz ila milattan önce altı yüz yetmiş altıda e, Batı Anadolu'dan Kızılırmak e, kıyılarına kadar olan bölgede siyasi hakimiyet kurmuşlardır arkadaşlar.
E, kurucuları e, Gordios'tur. E, merkezleri neresidir? Şu an Ankara ilimizdeki Polatlı ilçesi arkadaşlar. Polatlı'ya yakın bulunan işte Gordion diye bir yerdir. En önemli kralları Midas'tır. Geçim kaynakları elbette ki tarımdır. İç Anadolu bölgesinde bu bölgelerde genelde zaten geçim kaynağı tarım. Tarıma önem vermişlerdir. Uğraş alanları hukuka şekil vermiştir. Öküz öldüren ve saban kıranın cezası ölümdür. Yani uğraş alanları, yani geçim kaynakları hukuk alanında etkili olmuştur. E, çünkü onlar için tarım çok çok önemli olduğu için tarıma uygun hukuk kurallarını geliştirmişlerdir. Bakın öküzü öldüren ve sabanı kıranın cezası direkt idamdır arkadaşlar. E, geçim kaynakları dini inançlarına yön vermiştir. En büyük tanrıları bereket tanrıçası Kibele'dir. Evet, görüldüğü gibi e, geçim kaynakları, uğraş alanları hem hukuklarını etkilemiştir hem de dinli, dinlerini, dini inançlarını etkilemiştir. E, tanrı olarak da bereket tanrıçası Kibele'yi kabul etmişlerdir. E, madencilik ve dokumacılıkta ilerlemişlerdir. Bu da önemli. E, özellikle tapates denilen halı ve kilimleri ünlüdür. Evet, yapılan kazılarda bunlara ulaşılmış arkadaşlar. Tapates denilen halı ve kilimleri e, dokumuşlar. Çünkü e, bunlar biliyorsunuz küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Bunların yünlerinden halı ve kilim dokumuşlardır. Demek ki dokumacılıkta gerçekten ilerlemişlerdir. Lidyalılar milattan önce altı yüz seksen yedi beş yüz kırk altı yıllar arasında nerede yaşamışlardır? Batı Anadolu'da yaşamışlardır. Anadolu'muzun batı tarafında, Ege taraflarında Gediz ve Küçük Menderes çevresinde yaşamışlardır. Şehir devletleri şeklinde yönetilmişlerdir. Ee, kral yolunu yani Efes'ten Ninova'ya kadar, yani İzmir'den ta Mezopotamya, Ninova o taraflara kadar arkadaşlar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Bu durum Doğu-Batı etkileşimini sağlamıştır. Peki kral yolunu neden yapmışlardır arkadaşlar? Kral yolunu ulaşım için mi yapmışlardı, ticaret için mi? Evet, ulaşımı kolaylaştırarak neyi geliştirmek istemişlerdir arkadaşlar? Tabii ki ticareti. Evet, ticaret amacıyla kral yolunu inşa etmişlerdir. Ve o kadar çok gelir elde etmeye başlamışlardı ki ticaretten e, Lidyalılar artık takas usulü bunlara çok zor geliyordu. Bir mal almak için başka bir mal veriyorlardı. Buna takas usulü deniyordu. Dolayısıyla takas usulüne son vermişler. Peki nasıl son vermişler? Parayı bularak son vermişlerdir. Artık alışverişte para kullanmaya başlanmıştır.
Ayrıca bu buluşları ticareti kolaylaştırmış ve geliştirmiştir tabii ki demden ifade etmiştik. Paranın bulunmasıyla ticaret daha da gelişmiş ve daha da kolaylaşmıştır. E, Lidyalılar da alfabe kullanmış, Fenike alfabesini kullanmışlardır. Bu durum kültür etkileşimini gösterir. Başka kültürden öğrendikleri için, başka milletten öğrendikleri için bu alfabeyi demek ki kültür etkileşimi yaşanmıştır diyebiliriz. Orduları paralıymış arkadaşlar. Şimdi bu sıkıntı. Savaş zamanında e, paralı askerler tutuyorlar. Başka komşu e, yerlerden de ülkelerden de paralı asker alıyorlar. Yani ücretli ordu sistemi benimsiyorlar. Şimdi savaşanlar vatan uğrunda savaşmadıkları için, çünkü hepsi paralı asker, e, bu devletin kısa sürede yıkılmasına bu durum ortam hazırlamıştır arkadaşlar. Evet, nota bakalım. Şehir devletleri ne demek? Bakın, şehir devletleri hakkında bir not var burada. İlk çağlarda kültür, inanç ve sanat bakımından ortak olmalarına rağmen siyasi olarak ayrı olan küçük yönetim birimleridir. Bu yönetimlerin olduğu bölgelerde siyasi birlik yoktur. Şehir devletlerinin olduğu yerlerde siyasi birlik yoktur arkadaşlar. Her şehrin kendi yöneticileri vardır. Evet, siyasi birliğin olmaması tabi birçok defa sıkıntı meydana getirmiştir. Kargaşa, kaos, dövüş, kavga eksik olmamıştır. Evet, Lidyalılar hakkında diyeceklerimiz bu kadar.